Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Oyunumuza A15 Royale Pass gelmişti. Hadi hep beraber şimdi Royale Pass'ımıza göz atalım. Evet. Hızlı bir şekilde Royale Pass'ımızı alıyoruz. 30 seviye olduk arkadaşlar. Bizon, uçak kaplaması, kask, pompalı, güzel bir emoji bizleri karşıladı. Ve zafer dansı. Lanetli komando setini kimler beğendi arkadaşlar? Harika bir emoji. Ve şekerin laneti başlığı, şekerin laneti seti. Yükseltilebilir MP7 bizleri karşıladı. Son olarak 100. seviyede destansı esrarengiz cerrah seti bizimle arkadaşlar. Kimler Royale Pass'ı beğendi? Yorumlarda buluşalım.